Elveda, elveda, elveda ya şehri Ramazan. Sevgili dostlar, bugün Ramazan'ın son günü. Bugün cehennemden azat olunma günü. Bugün Peygamber Efendimizin de söylediği gibi Ramazan ücretini alma günü. Sevgili dostlar, pandemi ile geçirdiğimiz son Ramazan olması ümidiyle, birlik ve beraberlikten uzak kaldığımız son Ramazan olması ümidiyle sizlere bugün çok kısa bir hikaye anlatıp ardından bitirmek istiyorum. Bir adam Hazreti Ömer'e gelir ve der ki: Ey Ömer, senin Allah'ının emrettiği namazı ben kılmıyorum. Hani bana hiç ceza vermiyor senin Rabbin der. Hazreti Ömer de der ki, sana secde etmeyi nasip etmiyor. Bundan daha büyük ceza mı olur? Ya Rabbi, sana ibadet etmeyi bize nasip ettiğin için sonsuz şükürler olsun. Sevgili dostlar, Ramazan boyunca tutmuş olduğumuz oruçları, kılmış olduğumuz namazları, okumuş olduğumuz hatimleri ve sureleri Cenab-ı Allah katında makbul eylesin. 15 Temmuz Şehitleri İmam Hatip Ortaokulu ailesi olarak bu Ramazan boyunca böyle bir programla sizlere misafir olduk. Allah'ın inayetiyle gerçekleştirmiş olduğumuz bu programı yapmamıza vesile olan okul müdürümüz Muhammed Emin Demirer'e ve her çekimde benimle birlikte olan bu programı size ulaştıran Yunus Emre Tekcan hocama sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum. Yarın bayram. Allah bembeyaz bir sayfa açmış bir şekilde bizleri bayrama ulaştırsın inşallah. Sevgili dostlar, sürçülisan ettiysek affola. Hepinize hayırlı bayramlar. Sizlere son olarak Üstad Necip Fazıl'ın dizeleriyle veda etmek istiyorum. Anladım işi, sanat Allah'ı aramakmış. Marifet bu, gerisi çelik çomakmış. Hepinize hayırlı bayramlar. Ahirimiz evvelimizden hayırlı olsun.